Bile zapis açmak yattan çıkın.
Bir komanda görýän.
Bir squad görýän men.
Meyne gel tam.
Men ortaya yakınlaşan ýala geçjek. Nememe olacak.
Uçan gara oynayamalar.
Yo orta. Uğrulma.
Toşnu orta mı?
Ava.
Orta 3 test düştü. Bir tesem kırağa düştü.
Taşşagam yok da şöyle şu taşşagam yok.
Verdim sana. Biz oputunu yok. Bu yedi yoktu.
M16'nı
I got supplies.
M16. Gerek değil mi?
Hmm.
M4 var bende.
Yıkılma yani.
Erbet atýaň sen.
I got supplies.
Iyiceň skip maňlaýyn, ha Thompson ataryn na.
Gerek var mı M4?
Hawa.
Yok.
mı?
Yanında kim? Ava gel. Scope vereyim mi?
I need a weapon.
Ber ber ooo ne yasu.
4 mü 3 mü?
3 4 tapawut yok. 2 sen bolýa. Bu näme? Sten atýa bu. Çukurda mar etden ýalňyşmasam.
Değil bile. Bu yedi de totallar.
M4 bar eken kıyımında.
Kırşada bir test. Kırşada bir test.
Men sesim var ama esler.
Hmm.
Nereye çıksam şu yere tutan ha. Bir zat var mı?
Ha wa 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 men hem şey etdim. Şu ta atdy ejeňiz ki nire çykýan ýeriň atdy huýplýot. Men şonuň üçin aýtdym. Bu ýerde etdim bunu. Oňa stenam atdy.
Çepe geçti.
Beg. Dur ejeň özüne beter bolup dursan.
Bana bombadan ya.
Nirede çepde mi?
İki adam var çepte.
Niresinde primerini bilemem.
Aa.
Ortada adam var. Şu aynada.
Marked a location. Marked a location.
Şu aynada.
Iň çepe biri geçdi. Deňiz tarafa geçdi biri ýerde. Düşündüňmi diýenime?
Hmm. Vuraýmasyn arkandan onunla sen.
<clears throat>
Birem şey oldu.
Marked a location.
İkincisi hem gelýär, beýleki motuň içinde ýatyr. Gelýär, gelýär, gel.
Çukurda birem çukurda.
Nereden geldi tam?
Geldi ýakyn.
Nereden?
Düşman görüldü.
Haroş.
Haroş.
Kız yıktın ha.
Öňümizde ýakyn biri.
Can az can az can az can az.
Tamam.
Marked a location.
Oyna bayram can az şunu.
Şuradaki canı yok, canı yok. Yıktım, yıktım. İki kişi kaldı.
Aldım.
Biri aldıydı.
Posledni, main'de kaldı.
Gel oğlum.
Nerede?
Nerede?
Aldım onu.
Evet.
Oy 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 oy. Oh.
Yine loot yine. Gel yine 5 taban şurada gerekliyse.
M4'üm var o gerek. Ben M4'ün götü gerek o köpekten gerek bolsa başka zat gerek ya ben. Sikem yok da.
Bronium yok lan.
Tıl yok da.
Ba gel 4 mü 3 mü?
Pritsel ba 3 3x var. Ben verebiliyorum 3.
4 Allah'ın bana.
4-3 fark etmedi.
Me gel onunla.
4 Allah'ın 3 vereyim.
Neme Putin ben sana 4 verecek.
3 vereyim.
Çözün değil mi şöyle alın.
I got supplies.
İyi de Putin.
Taşalım mı?
Marked a location.
Murat şuraya taşalım 3 kişi.
I got supplies.
Ne harika.
Paradise gelir bize.
Ece erkek olsa gelsin.
Ya gidelim tezrak.
Dur sonra versin son gidersen.
Zona şurada kurtardı o yine şurada yine şurada. Şey şu da almalı bize.
Ýör onda çykalyň şu wagtdan.
M24 var.
Alaýyn da men şony. <clears throat>
Näme etjek sen okdem 24 ulanıp.
Marked a location.
Ne gerek bolan nereden?
Zona.
Zona bootcamp her oturdu ara.
Ya ya vermedi.
Lazer gören da içeride. 760 gerek geldi mi hiç kime?
Yok.
Yok.
Valla. Ecen.
Men alýan.
Dayımdan şunu.
Marked a location.
Ben de bir şey var. Adam gelir bu tarafa görüp
Geler geler bolman geler.
Şurada duralı paka. Her kaysımız her yer. İki kişi orada dursun bize berde durumuz yanında kim var peki?
Çaktaki öyle ne öyle gene. Adam yok zaten.
Kim daha apteşka kana?
Men de birem yok oydu oğlumuz kapacak.
Burçta görecek bu. Gören bir zat tapsan bir zat tapılmay arana.
Geda eken ya.
Bile aptenize yok olsa full lootlamalı o.
Lootladı ha, apacak çıkmadı.
Ne elek niren kim niren tutuyor?
Drop önümüze taşladı.
Şurada dur bir tane şurada.
Marked a location.
Men duruyorum.
Ben öyün krişasında durayım mı?
Okey dur şurada şu yerde. Ez olur sen arkana karap duradı. Bir tane ar taraf pesem kara ya. Putin sen şu tarafa kara.
Marked a location.
Ben iki tarafı da karatım ama.
Böyle ni kuyan zona vermedi o kadar. Pesek kempler dolu mu?
Adam yok düşürdü ha.
Kempler alsak.
Şula mı?
Aynen dağına beredi yani şöyle beredi zonanı.
Marked a location.
Gidemiz mi? Gidelim de şu paynanın dağına beredi. Hadi huy.
Bilmedim.
Deli duramız mı?
Bu zona yapılsan ondan çıkalım ondan. Adam o da at girersin.
Paradise geläýmeli.
İşte kim seyretçi?
Düşman görüldü.
Ne mi?
Marked a location.
Men seyreteceğim.
Bile Scarlet kayısa dolmak mı? Yoktu.
Ben de mi?
Yoktu pese.
Zona.
Önkü taktik, önkü taktik hemen pese düş. Birinci bolan taktiğimiz.
Koş koş koş. İki adam orada geçsin.
Adam yok mu?
Ya 10 dakika bolmaydı zaten yazılır. Bir tarafta duruyor. Bolan ya. Eğer yok bolduracak deseniz oynalı.
<clears throat>
Yo yo geçelim.
Hayır hayır.
Ben geçeyim.
O 4x.
Ben geçeceğim. Bir
Okey geç şimdi. Rana senem git.
Hı hı. 6x var eken bärde.
Neyse ben yazılır bile oynamıyorum da. Size Putin ikin berdi oyna.
Al bilýäňizmi şu taýyny?
Marked an open door.
Hmm.
Öýde durjak gel men şoň üçin.
Yukarıda seyretmeli.
Sen ne şu aslanla yine şu dağdan haberdar onlar.
Marked a location.
Aslanla şöyle.
Geldi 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 adam mı adam mı?
Amına koyayım nerede adam var? Nereye geldi?
Önümde gün önümde 330'da. Ses vermeli aldın o.
Sana geliyor. Zaborda dur.
Beni gördü bomba zyňjak bolýar diýen maňa.
Zaborda.
Marked a location.
Sana geçe.
Çık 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 Ezalor.
Aldım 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 boldy.
Amına koyayım alanı nereden bile?
Sikdiňiz men olardan beter men siz gorkuzýaňyz o.
Yine şu yerde. Şu dağda.
Marked a location.
Ezalor hemen şöyle gelelim Ezalor.
Marked a location.
Geçtim geçtim.
İki kişi.
Geçtim ben.
Gördüm şu lavaşta.
Marked a location.
Gel atma. Bomba aldım.
Zıplap ýör.
Sudan ötürme hemen Ezalor bize.
İzam seredeydi İzam.
Soğuk ya soğuk ya.
Dim attı.
Böktüm ay suwa.
Kola gir.
Marked a location.
Şöyle bir dedim atsana Ezalor şöyle bir dedim.
Deyim yok.
Böktüm mü diyeyim içindeki? İkiňiz hem otayıp gidipsiňiz bara biziň arkaňyzdan gelseler başlarlar bizi.
Düşman görüldü.
Sessiz sessiz.
Aha geldi. Ses aldım Bayram, aldın mı ses?
Sana geldi mi?
Yok geldi.
Aldım aldım. Şulayı da Putin.
Marked a location.
Öt otanlar. Angara öt otan.
Biraz zona ötmeli biz. Zona öteceğiz mi? Ne eteceğiz Bayram?
Marked a location.
Şu angara.
Gel öteli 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 öteli.
Bile angar dolu. Birinci arkan yapalı sizler bizlere gelinler. Sizlerde toşun adam var mı?
Uzakta bizimkiler.
Üç tarafta Bayram.
Marked a location.
Bizimkiler zonanın daşından oynuyor bize.
Bize onlara gitmeli karıçı. Ezalor olar gelmedi.
Bu göreli.
Arkanı prinima dedeli arka gel otan şurada.
Bayram. Serede işte.
Watch out!
Yatıyor adam.
Gel gel kaskası üçlük atacak izinden dabitla.
Bir iki.
Yedim ha почти onu.
Toşunu yer, toşunu.
İçeride. Yine.
Marked a location.
Şunun arkası.
Berden padaşka verelim mi?
Yo tutun siz oturun.
Onu kısyalar onları. Ya öldürdüler mi onları? Oldular onları.
Depe gelipdi.
Pinimay edelim, pinimay edelim. Zona sokmalı.
Sonra
Marked a location.
Bayram zona ötüşse.
Daşda adam var. Bile açıkta kill var onun. Görünüyor.
Bu da var.
Marked a location.
Yaptılar. Bu taraf yapıldı.
Marked a location.
Deme daha gördüm.
Marked a location.
Düşüp oturuyorlar.
Köpürdüm dağın ucunda.
Hmm. Bela bize kill çekibilen onu çepim darlaya da benim ne.
Dim taşla batay.
Deyim gerek oluyorlar.
Benden burçluk dim var. Pizdes ona yatır ne hemen. Sonra aşağı.
Bacın.
Dağ yürüdü, dağ yürüdü.
Watch out!
Şu sayda.
Hemmesi hem şehirde. Şurada yıktım.
Sen yıktığından Putin boldu.
Ova.
Şuradan bak, şuradan.
Marked a location.
İzle.
Maskot alan.
Bize attılar.
Can basyan.
Benim.
Can bas otma.
Adam.
Dım gerek, dım gerek.
Watch out!
Şurada adam.
Zona öyle mi?
Bilmeyen brat. Yok yok kara çıkıp var ya.
Nereye çık var otan?
Nere açık var ya?
Bende ses var.
Eşittim. Vurdum.
Красавчик.
Watch out!
Watch out!
Adam bunda.
Nerede?
Maňa seret meň yzymda. Dur çykma. Haroş.
Oldu.
Gel.
Sag geldi.
Yeni adam bak.
Sag geldi, sag geldi.
Bomba çek otma.
Almaly meni.
Çep diýsene.
Ay maňa ora.
Bile gitti.
Ezalor <clears throat> sen arkandan
Zona gitmez.
Ben gitmeldim.
geldi. Me apteçkanı al. Yürü.
Yo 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 apte çıkan full.
Aldım aldım.
Apteçka basmalyň lan. Ya men çykman lalim Putin da bitlese de.
Dım atsana mosta.
Yo adım yok.
Yo men nito çykdym brat. Böküp çykar mı diýdim dan.
Sen bilen
Yapıştı brat öz näme diýeyim men yapıştı. Böken wagt.
Mostun tekine girme.
çepiňe de seret bir jemit Ezalor.
Dur şo seret bileme içeri.
Dağdan atladım.
Can brat.
Açsınlar atışma atışma Ezalor.
Ýatyp otyr olar o.
Can bas, can bas.
Yat yat bol can bas yat.
Depäňe mi?
Takansa durasan.
Sana can vardı mı?
Bir tap tek vardı.
Bile alyp gidaý diýdim da men şondan.
Sen de bir ettiler mi?
Men apteçkamy alyp gidaýmeliň da. Süýçden görünýär ow.
Näme diýiyor taýtan o taýt ya.
Gorap dur astena.
Ne normal. Tak. 8 11 kill. Top 4.